Sevil Uyar Podu Çok geldin Sevil. Hoş bulduk. Nereye Merhaba. Gidiyorsun? Bir magazin dergisinin yeni sayısı çıkıyor. Onun tanıtımı için kokteye davetliyim. Peki, gel bakalım. Aslı. En çok seni beğendim bugün. Gerçekten mi? Bayıldım. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Ben de seni beğendim bugün. Teşekkür ederim. Simge. Var. Elindeki o aksesuar hariç çok güzel Temiz görünüyorsun. Net. Sadece o aksesuar değil de başka Şim. bir deri bir şey mi olsaydı dedim acaba? Hı hı. Ama makyajın çok güzel. Saçların belki değişik başka bir şey olabilirdi ama kıyafetin çok şey tam uygun gideceğin yere bence. Nil. Ben de çok beğendim ama ben tek bir şey soracağım. Bu bir tasarım mı, dikim mi yoksa hazır mı? Onu merak ettim. Çünkü tasarım. Bir, yani özel senin fikrin ha, mi? Yoksa dikim. bir modacı Dikim mi? Benim, yani benim şey yaptım. Benim söylediğim bir dikim. senin düşüncen. yani? Hı hı. Çok güzel, çok beğendim. Gerçekten. Niye sordun bunu? Yani e, değişik geldi bana. Biraz özel geldi, uğraşılmış geldi. Model olarak şu tasma olayı falan. Bu kemeri hı. satın aldım. Bu, Bu var her yerde eğer oradan Tatılıyor yola Katılıyor çıkıyorsan... yani her yerde var bunlar. Merak ettim <laughs> yanılmamışım demek ki. Peki hazır mısın? Hazırım. Geçebilirsin.